Şimdi sizleri tarihi bir pazara, Kasımpaşa'da kurulan Kastamonu Pazarı'na götürüyoruz. Yöresel ve doğal ürünlerin satıldığı pazarda sonbahar bereketi var.
Sarımsak aldık, taze ceviz aldık. Organiktir gerçekten bunlar.
Kastamonu'dan göçtük. Hadi gari.
Tarhana, bal, sebze, meyve. En doğalı, en tazesi burada. Kasımpaşa'daki tarihi İnebolu pazarında güz bereketi var.
Seçiyorsunuz doğal doğal köy domateslerini.
Evet, hep köyden geliyor diye biz de geliyoruz buraya. Ne bileyim ben, köylüyüz ya, gelip alıyoruz işte.
Kastamonu pazarında sonbahar bereketi var. Orman meyveleri yan yana. Önde kestane, hemen arkada aluç var ve onun arkasında pek de bilinmeyen üvez meyvesi var. Bu meyve çok bilinmese de şeker ve kalp hastaları için birebir.
Bunu siyahlamaya getiriyor. Bekletin böyle az, siyahlaştığı zaman.
Tadı neye benziyor?
Tadı yok, değil.
Kuşbulu'ya benzer.
Ya değişik bir aroması var. O kadar güzel ki.
Çoğumuz için üvezin adı gibi tadı da yabancı. Tezgahta yeşili de var, olgunu da. Kilosu 25 lira.
Ormandan toplayıp yaş halinde topluyoruz, asıyoruz. Böyle simsiyah olduğu zaman yeniyor bu.
Yeşilken yenmiyor.
Yeşilken yenmiyor.
Bu armudun adı da çöğdük. Yabani bir armut, ormandan toplandı. Kilosu 15 lira. Güzelmiş ama değişik.
O da orman meyvelerinden. Kestane 2 haftadır tezgahta.
Bu kestane yağmur yağmadığından böyle ufak oldu. Ufak olduğu için de satılmıyor. Çok az satılıyor. Kilosu 10 lira. Şu var 15 lira, bunda 10 lira.
İster çayını, ister reçelini, ister şurubunu yapın. Bu pazarda köknar kozalağı bulmak da mümkün. Tanesi 15 lira.
Yapraklarını bir gün kuruttuktan sonra çayını da yapabiliyorsunuz. Astım, bronşit, koa, öksürük, rahat nefes almaya ve ciğerlerin temizliğine faydalı oluyor. Böyle bir pekmezini biz yapıyoruz. 9 saat kaynadıktan sonra bu yapraklar bu hale geliyor.
Malum sonbahar turşu mevsimi, herkes harıl harıl turşu kurma derdinde ama yapamayanlar için burada hazır yapılmışı var. Üstelik ev yapımı.
Turşularımızda limon tuzu kullanmıyoruz kimyasal içerdiği için. Kastamonu'nun Taşköprü'nün sarımsağıyla beraber ve kendi yaptığımız sirkeyle beraber kuruyoruz turşularımızı.
Eğer tarhananızı henüz yapmadıysanız bu pazara bir uğrayın. Çünkü tarhanaya çok hoş koku veren bir ot var burada. Adı tarakdalı.
Tarhananın olmazsa olmazı. Bu tarhanaya koku verir.
Artık bazı sebzeler için veda vakti, onlardan ikisi köy domatesi ve salatalık. Görüyorsunuz salatalıklar normalin 2-3 katı büyüklüğünde. Ata tohumundan en sağlıklısı, kilosu 10 lira.
Bunlar çekirdeklidir. 2 hafta daha gelir en fazla.
Daha lezzetli oluyor hem de hani böyle hormonlu falan olmuyor yani, o da çok önemli.
Hasret gidermek için mi geliyorsunuz buraya?
Aynen öyle kızım.
Ayazağa'ndan geliyorum buraya. Aslında biz mantar almaya geldik. Kanlıca mantar almaya geldik. Daha çıkmam. Gelmemiş daha. Bak zaten döşedik mantar döşü üzerine. Oo, geldi yeme.
Kimi memleket hasretini dindiriyor, kimi doğalın ve sağlıklı olanın peşinde. Pazarın müdavimi çok.
Her hafta yarım kilo sarımsak yerim ben. Ama atmadığım yemek yoktur benim. Antibiyotik gibi bazen soyarım yutarım.
Ne kadar aldınız bunu?
20 lira verdim buna. Yarım kilodan fazla.
Köy gibi burası, seviyoruz burayı. Yani biraz pahalı normal pazarlardan ama yine de o 3 lirayı 5 lirayı aramıyoruz yani.